Tahtacılardan aşağı gidirem. Düşünürem kara kara. Bir elim cebimde, bir elimde cigara. At arabası gidir önümden soğan yüklü. Yer çelpeşük, çamur. Akşamdan beri inceden yağır ander yağmur. Köşeyi döndüm, onu gördüm. At arabasının önünden geçti, bana baktı. Of, gözleri ela sanki yanır. Ele takıldım kaldım, ağzım açık. Bir öskürdüm bir öskürdüm, az kaldım boğulayım, ben o gidene kurban olayım. Anasının yanında gidir cump cump. Benim yüreğim vurur gümp gümp. Ne oldu bana hiç anlamadım. Onlar gidir ben gidirem, peşlerini bırakmıram. Epey gittiler. Bir dilenciye para verip bahçeli bir evden içeri girdiler. Onlar girdi içeri, ben kaldım kapıda. Ele üşürem ele üşürem. O ince yağmur yağdı yağdı, direğinden beni paslattı. O günden sonra her gün oraya gittim. O gözlerin yüzünden işi mişi terk ettim. Gece aklıma gelir kalkıram, sağıma soluma bakıram. Yok. Elma bile yerken kırmızısını ona verin deyirem. Durmadan çay içirem. Eli içim yanır, eli içim yanır mantıs gibi. Bazen evde tek kaldım mı otururam ağlarım. Ne olacak bu halim benim diye durmadan vela havle çekirem. Yüzüme değil de gülürler dalıma. Ben de hayret edirem kendi halıma. Ula elin kızı evde oturur, sana ne davun değil deyirem. Senin neler çektiğini bilir mi deyirem. Ama yine en çok onu düşünürem. Ellerim cebimde düşünürem kara kara. Hiç düşmez oldu dudağımdan cigara. O gündür bugündür düşünürem. Bu ne zor dertmiş. Onu görsem de onu görmesem de ölürem.